Ahmet, konuşmamız lazım.
İyi tamam. Konuşalım.
İlişkimizde çok ciddi sorunlarımız var.
Bak ben her şeyi unuttum ve üzerine sünger çektim. Sen de unut. Bu geceyi şöyle güzel bir golle süsleyelim ha.
Ben sorunlarımız var konuşalım diyorum, sen ne diyorsun ya?
Senin sorunun bu işte. Sürekli ilişkimizi masaya yatıralım diyorsun. Yani problem olsa da konuşsak diye yırtınıyorsun. Yani uzman bir sorun yaratıcısısın.
Senin uzmanlık alanın da işte bu. Her konuşmaktan kaçmak ve işi gırgıra vurmak.
Sorunlar konuşarak çözülmez İpek. Konuşarak sadece büyür.
Ne yani? Eve gelip susalım mı?
Evet, süper bir fikir. İnsanlar elli yıl nasıl evli kalıyor biliyor musun? Susup televizyon seyrediyorlar.
İyi geceler Ahmet.
İyi geceler İpek.
İşte sen hep bunu yapıyorsun.
Ne yapıyormuşum ya?
Yorganı çekiyorsun, açıkta kalıyorum.
Asıl sen çekiyorsun.
Sen çekiyorsun.
Sen çekiyorsun.
Ya, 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 İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Bir yorgan yüzünden bile kavga edebiliyoruz.
Geldim, geldim.
Eyvahlar olsun. Ah eyvahlar olsun. Ah.
Anne ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Ah çok kötü bir şey oldu damat. Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü. O abin
Osman abi, Osman abi ne oldu?
biraz önce telefon açtı. Kıbrıs'ta beş parasız mahsur kalmış.
Of. Ya Kıbrıs'a gidecek parayı nereden bulmuş?
Ben verdim. Hani iddiaya girmiştik ya, kumarı bırakırsın bırakamazsın diye.
Ee?
Dün geldi. Ablacığım dedi. Üç gündür oynamıyorum deyince.
E sen de inandın yani.
Ah, ne yapayım damat? Abla paraya çok ihtiyacım var dedi. Ben de kıyamadım verdim.
Anne ne oluyor?
Osman abi Kıbrıs'ta mahsur kalmış. Bir süre rahatız yani.
Ya maaşı alınca geri ödeyeceğim diyorum. Ne olur ki şu kardeşine yardım etsen.
Ya vallahi yok abi, yalan mı söyleyeceğim sana ya?
Ya oğlum kızı akşam yemeğe götüreceğim diyorum ya.
Yalan söylüyor bir de. Haydar'ı yemeğe götüreceğim desene şuna.
Hadi be Ramo, sen halledersin kasadan masadan hadi.
Ne? Yeşim abla öldü beni. Aha Ahmet abi geldi, ondan iste.
Hayatta vermez. Bir hafta içinde üç borç istedim.
Ahmet, sana bir şey söyleyeceğim.
İtiraf edecek galiba şey olduğunu.
Ya biliyorum aslında bunu sana söylemek çok zor.
Biz arkadaşız, bana anlatabilirsin.
Kızmazsın değil mi?
Hadi itiraf et, çekinme. Hem ayrıca aramızda kalacak. Arkadaşlığımız da aynen devam edecek. Hem zaten biliyorum ben her şeyi.
Biliyor musun? Ramo mu söyledi?
Ne fark eder ki? Hem bu senin suçun değil ki. Hormonlarının suçu.
Nasıl yani?
Uzatma işte Neco. Bilmiyor muyum sanıyorsun senin şey olduğunu?
Ne?
Şey işte şöyle böyle.
Ne diyorsun oğlum sen? Şeytan kulağına kurşun.
Boşuna kıvırma Neco. O Haydar denen herifin sana yazdığı mesajı gördüm.
Haydar mı? Ha şu mesele. Oğlum o Haydar değil ki, Canan, Canan. Hani kıvırcık saçlı vardı ya. Diğer hatunlar fark etmesin diye Haydar diye kaydettim cep telefonuma.
Ne yani, sen şimdi şey değil misin?
Ne diyorsun manyak? Ne alakası var Allah korusun. Ben iki saattir senden borç para almak için uğraşıyorum. Akşam hatunlardan birini yemeğe götüreceğim.
Hayatta vermem. Bu hafta bu dördüncü oluyor ya.
Ahmet ne olur.
Hadi abicim hadi vermem.
Ya geri ödeyeceğim.
Papatya çay ister misin?
Yok istemem.
Kaç gündür canın çok sıkkın görünüyor.
Yok bir şey.
Var bir şey, var var. İstersen bana anlatabilirsin.
İpek'le aramızda bazı sorunlar var.
Evlilik halleri ha?
Aynen öyle.
Bence gidip İpek'e derdini anlat. Sonuçta işin uzmanı o. Az evlilik kurtarmadı kız. Sizinkini mi kurtaramayacak?
Girin.
Karımla ciddi sorunlarımız var Kolak Hanım. Yani bir yorgan yüzünden bile kavga edebiliyoruz.
Anlıyorum.
Şimdi ben diyorum ki iki tane yorgan alalım. Biri onun olsun, biri benim. Hani özgürce sarılıp dönelim yatağımızda. Yani yorgan gelsin, kavga bitsin.
Aslında mantıklı. Peki bir yastıkta kocamak diye bir şey vardır Ahmet Bey. Atalarımız söylemiş, duydunuz mu hiç?
Bir yastıkta kocamak demişler. Yorganda dememişler.
Bence bu o kadar da büyütülecek bir mesele değil.
Şimdi yorgan benim için küçük bir mesele değil. Yani hayatımı tamamen engelliyor. Şimdi uykumu alamıyorum. Uykumu alamayınca kendimi işime veremiyorum. E kendimi işime veremeyince e başarılı olamıyorum. Mesleki yükselişimi, kariyer planlarımı, yaşam kalitemi, ekip ruhumu, yani performansımı, inanır mısınız her şeyimi etkiliyor.
Yani öyle bir anlatıyorsun ki ikinci bir yorgan olsa genel müdür olacaksın.
Neden olmasın? Her başarılı erkeğin üzerinde kendine ait bir yorgan vardır.
Senin de kendine ait bir yorganın var zaten. Sürekli kendine çekiyorsun. Ben hep açıktayım.
Sen çekiyorsun.
Sen çekiyorsun.
Sen çekiyorsun.
Sen çekiyorsun.
Bir dakika, bir dakika tamam. Bakın, ben buraya karımla değil, psikolog hanımla görüşmeye geldim. Hatta içeri girerken de parasını peşin peşin ödedim. Seansa devam edeceksek öyle edelim.
Tamam. Öyle olsun. Şimdi beni iyi dinleyin. Mutlu bir ilişki için bir, bağırmak yok.
Tamam, bağırmak yok.
İki, susmak yok.
Tamam, susmak da yok.
Ve en önemlisi bundan sonra sen dili değil, ben dili kullanacaksınız.
Nasıl?
Sen dili suçlayıcı bir dildir. Sen kötü yemek yapmışsın yerine galiba benim biraz iştahım yok diyeceksiniz. Ben dili karşı tarafı kırmayan bir dildir. Örneğin ne kadar sorumsuzsun, insan bu kadar gecikir mi yerine sen gecikince panik oluyorum, özlüyorum seni diyeceksiniz.
E okey, tamam. Ben bütün bunların hepsini yapabilirim.
Sanırım eşiniz de yapabilir. Göreceksiniz, benim bu dediklerimi yaparsanız evliliğiniz yoluna girecek. Aa, işe yaramaz mı Derya? Eski Ahmet gitti, yerine anlayışlı, romantik, çağdaş bir adam geldi. Hı? Tabii ki benim Ahmet'ten bahsediyorum. Ama çok değişti. Deli misin, ne boşanması?
Olay ben dilindeymiş Neco. Kabahat bende dediğin anda bütün olay kapanıyor. O çok konuşan, her konuda dırdır eden İpek gitti, yerine yenisi geldi.
Vallahi bir evliliği yürütmek o kadar da zor değilmiş be Derya. Psikolog hanımın sayesinde iki gündür maşallah çok iyiyiz.
Yalnız unutulmaması gereken tek bir şey var, o da ben dili. Bir an bile aklından çıkarırsan çuvallarsın. Heh, şimdi kapatmam lazım. Görüşürüz. Ben dili. Ben dili.
Ben dili, ben dili.
Aşkım.
Bebeğim. Ben dili, ben dili, ben dili.
Ben dili. Ben dili. Ben dili.